Merhabalar, Reader at Work ikinin yüz kırk birinci metniyle birlikteyiz. Elektrikli yılan balığı. Vardır, çok sayıda farklı türde elektrikli balık vardır yaşayan e, çeşitli nehirlerde ve okyanuslarında. Dünyanın çeşitli nehirleri ve okyanuslarında yaşayan pek çok e, çok sayıda farklı türde elektrikli balık vardır. Onlar üretebilir, elektriği üretebilir, e kadar birkaç yüz e, volta kadar elektrik üretebilirler. En güçlü elektrikli balıktır, elektrikli yayın balığı ve elektrikli yılan balığıdır. Elektrikli yılan balığı yaşar, Güney Amerika'da yaşar. Onun özel organları üretebilir, çok güçlü elektrik akımı üretebilir. Yeterli olan yakmaya on iki e, ampulü yakmaya yeterli olan çok güçlü elektrik akımı üretebilir. E, yılan balığı kullanır bu elektrik yükünü öldürmek için onun avını çoğunlukla balık ve balıklar ve e, kurbağalar olan avını öldürmek için ve tutmak için, düşmanlarını uzak tutmak için kullanır. Elektrikli yılan balığı üretir, elektrik akımını kuyruğunda üretir. Dığı yer binlerce hücrenin bağlantılı olduğu, birbiriyle bağlantılı olduğu ve oluşturduğu bir tür şarj makinesi oluşturduğu kuyruğunda üretir. Elektrik şoku den ele, e, yılan balığının elektrikli şoku sürer. Yalnızca saniyenin bir kısmı kadar sürer. Elektrikli yılan balığı bazen olabilir, yaklaşık iki metre uzunluğunda olabilir. İken o hareket ederken, suda hareket ederken o gönderir, zayıf bir elektrik yükü gönderir ve bu yaratabilir, yaratır, e, etrafında elektrikli bir alan yaratır. Bu e, yükler yardım eder onun e, belirlemesine, avını e, iken bazı diğer deniz hayvanları e, elektrikli alana e, girerken avını e, belirlemesine yardım eder ve sebep olur. Bir değişime, akım darbelerinde bir değişime sebep olur. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.